Merhaba Koç burçları. Bugün Azize'nin Sırrı açılımımıza bakacağız. Bakalım neler göreceğiz. Evet, şimdi Azize'nin Sırrı açılımı da yine kart açılımı gibi detaylı bilgi veriyor bize. Ama farklı konularda. Öncelikli olarak bakalım odaklandığınız konu nedir? Şimdi yıkılan kuleyi görüyoruz. Bakın şimdi belki de kendinizi çok emin hissettiğiniz, kafanızın çok rahat olduğu bir konuyla ilgili olarak şaşkınlık yaşayabilirsiniz. Ee, yani öyle olduğunu sandığınız bir şeyin öyle olmadığını anlayabilirsiniz mesela. Burada bir şeyden ya da bir kişiden ayrı olmanın fark edilmesinin yarattığı bir şaşkınlıktan bahsedilir. Mesela bir şeyi yaptım diye düşünüyorsunuzdur. Hayır, o yapılmamış. Ee, ya da biriyle hareket edeceğinizi düşünüyorsunuz mesela. Birlikte olduğunuzu, her şeyin iyi olduğunu, gayet yolunda olduğunu düşünüyorsunuz mesela. Öyle değilmiş. Yani bunun yarattığı şaşkınlığı kabul etmemiz, daha doğrusu o şaşkınlığı atlatmamız biraz zordur burada. Kabul etmek istemeyiz ama ne kadar çabuk kabul ederseniz bu durumu telafi etme şansınız da o oranda yükselir. Çünkü burada telafi edilmeyecek bir şey yok diyor. Akışta kalın. Yani bazen de bu kriz durumları bizi belki de daha iyi bir yere götürebilir. Ya da orada hiç belki sizin şu ana kadar görmediğiniz, değerlendirmediğiniz belki de bir seçeneği görme şansı elde edeceksiniz belki de. O yüzden ne yapabilirim diye kendinize sorduğunuz anda zaten net bir şekilde göreceksiniz diyor. Yani ne yapılması gerektiğini. Tabi burada yıkılan kule bazen şöyle değişiyor. Mesela bir şeyi kaybettiğinizi düşünüyorsunuz. Yani size ait bir şey yok zannediyorsunuz ama bir süre sonra öyle olmadığını da fark edebiliyorsunuz ya da hemen onu buluyorsunuz mesela. O şekilde de çalışabiliyor. Bakalım bu yolun üzerindeki şey nedir? Şimdi burada bakın, E, tabii buradaki tavrınız sizin e, bu konunuzu destekleyici nitelikte de olabilir, engelleyici nitelikte de olabilir. O yüzden bu ikinci kart özellikle önemli. Değnek üçlüsü. Bakın bu belki bu konu sizin sahip olduğunuz bir şeyin geliştirilmesi, büyütülmesi, bir adım daha öteye götürülmesiyle ilgili size bir fırsat da sunacak olabilir. O kriz anı, o şaşkınlık durumu. Ee, o yüzden hani sizi tedirgin etse de e, yine de e, bu konuda yani çaba sarf etmeniz ya da girişimde bulunmanız önerilir değnek üçlüsünde. Ama sabırlı olun diyor. Yani orada belki de yıkılan kulede bahsettiğim o konular ortaya çıktıktan sonra hani sizin aklınıza çok parlak bir fikir gelebilir ya da önünüze bir fırsat düşebilir mesela. Bunu fark edersiniz ve sizi heyecanlandırabilir. Ama sabırsız olmayın burada diyor. Yani her ne kadar bunun iyi bir fırsat olduğu konusunda e, haklı olsanız da biraz zamana ihtiyacınız var. Acele etmeyin diyor. Peki ne hissediyorsunuz acaba, ona bakalım. Kupa onlusu. Şimdi bakın siz belki de yani bu konu sizin çok sevdiğiniz, kendinize ait hissettiğiniz, benimsediğiniz kişilerle ilgili olabilir. Yani onların sizin için ne kadar önemli olduğunu fark edebilirsiniz belki de bu konuyla ilgili. Tabi burada değnek üçlüsünde bahsettiğim var olan konunun geliştirilmesi, yani mutlaka fiziksel bir şey olmak zorunda değil. Belki de bir e, hani ilişki başlamamıştır ama bir partner adayı vardır mesela. Onunla ilgili olarak artık e, ilişkinin başlangıcı ile ilgili belki de hani güzel bir fırsatla karşılaşabilirsiniz. O da olabilir. Dolayısıyla burada kendinize ait hissettiğiniz kişileri görüyoruz. Kupa onlusu ailenizle ilgili bir konu da olabilir elbette. Ya da arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız da olabilir. Benimsiyoruzdur, ailemiz gibi görüyoruzdur mesela onları. Burada bir ekip ruhunun canlandırılması ya da bunun önemsenmesi gerektiğini söyler kupa onlusu. Belki de siz bireysel davranma eğiliminde olabilirsiniz ama oradaki kişilerin hissiyatları ya da ihtiyaçları, bunları dikkate alarak davranırsanız buradan daha güzel bir sonuç elde edeceğinizi söylüyor. Bugünlerde özellikle hassas. Yani madem kendinize ait hissediyorsunuz oraya, o zaman bunun gereğini yapın der kupa onlusu. Onların sizin için ne kadar önemli olduğunu fark ediyor olabilirsiniz. Şimdi gelelim dördüncü karta. Burada da güçlenmekte olan enerji nedir acaba?
Oraya doğru gidiyorsunuz yani, öyle de düşünebilirsiniz. Kılıç Kralı, bakın belki de bir erkek bu konularda size yardımcı olacak olabilir. kırk yaş civarı ya da daha büyük bir erkek size bir destek olacak olabilir. Ya da hayatınızdaki varlığı daha görünür nitelikte olacak olabilir. Şimdi tabii burada bir de olasılıklardan bahsedilir. Yani bugünlerde belki de hani bir problem ya da yapmak istediğiniz bir şeyle ilgili siz tüm olasılıkları aklınızdan geçirdiğinizi düşünüyorsunuz belki de, ama şimdi burada belki de sizin hiç aklınıza gelmeyen bir olasılık söz konusu olabilir. Yani burada tabii sizi çok yoracak ya da zarar göreceğiniz bir durum olmayacak diyor. Yani Kupa Kralı zirve kart sonuç olarak, yani daha sakin, daha rutin bir zamandasınız ama yine de dediğim gibi yani o olasılık e, düşünüyorsunuz, şunlar şunlar olabilir mesela diye düşünüyorsunuz ama e, yok yani işte o sizin aklınıza gelmeyecek olasılık e, olacak ama dediğim gibi burada bir zarar görmeyeceksiniz. Gelelim e, gücü azalmakta olan enerji nedir? Oradan uzaklaşmaya başlıyorsunuz. Bu da yirmi yaş civarında daha küçük genç insanlar ve de çocukları ifade ediyor. Belki de bu kişiden uzaklaşıyor olabilirsiniz. Ya da burada tabii ki bir gerilim anından bahseder. Bir sizi biraz telaşlandırmış, biraz germiş bir konu artık etkisini yavaş yavaş yitiriyor olabilir. Bu belki de yoğun bir şekilde düşünmenizi gerektirecek bir konu olmuş olabilir. Hiç beklemediğiniz bir konu ortaya çıkmıştır. Siz bir gerilmişsinizdir. Ne yapacağınızı bilemediğiniz için ya da geçmişte olan bir konu gündeme gelmiştir. Hatırlamaya çalışıyorsunuzdur. Ondan kaynaklı olabilir. Yani burada Kılıç Kral, Kılıç Prensi'nde yani buradaki negatif hissiyatınızı göstermeyin der. Yani burada yaralarınızı göstermeyin der Kılıç Prensi. Burada biraz daha soğukkanlı, sakin kalmaya gayret edin. Sakin olun. Sorular sorun ki konuyu kavrayın ve kendinizi nasıl ifade edeceğinizi o şekilde daha iyi anlayacaksınız da der. Burada sakin, soğukkanlı olmak buradaki gerilimi kısa süreli hale getirir. Büyüme potansiyeli yok yani aslında burada. Ve de güçlüyüz yani o konuda bunu yapabilme konusunda, sakin, soğukkanlı kalabilme konusunda da avantajlıyız. Bunu değerlendirmemiz gerekiyor der. Diğer karta geldiğimizde karanlıkta olan, sizin görmekte zorlandığınız, belki de farkında olmadığınız konu.
Evet, burada bir kadın görüyoruz bakın, değnek kraliçesi. Şimdi belki de böyle bir kadınla e, e, ateş grubu burçlarından biri olabilir ya da bugünlerde bu özelliklere sahiptir. Böyle bir kişiyle belki de bir iletişiminizin, paylaşımınızın olacağını fark edemiyorsunuz yani. Planlarınızda olmayabilir. Ya da işte e, burada değnek üçlüsünde bahsettiğim gibi burada da karşınıza belki bazı fırsatlar çıkabilir. Sizin temelde öncelik verdiğiniz, istediğiniz, ihtiyaç duyduğunuz bir şey değildir ama hani karşı taraftan gelir bunlar teklif şeklinde belki de. Çok uzun uzun düşünüp değerlendirme yapmaya fırsatınız da olmayabilir. Ama sonuç olarak burada hislerinize güvenin, o size cesaret verecek diyor. Yani önünüze çıkan fırsatları değerlendirmeniz konusunda size tavsiye veriyor diyebiliriz. Onun haricinde tabii burada e, çevrenizdeki kişilere belki de bakın belirli bir noktaya kadar e, yetkinizin, sorumluluğunuzun olduğu, sözünüzün e, bir aşamaya kadar, yani zirve kart değil sonuç olarak ama e, mesela e, diyelim ki yani e, Kılıç Kralı müdürlüğü ifade ediyorsa değnek kraliçesi de müdür yardımcılığının, şefliği vesaire mesela. E, ya da e, yani onun haricinde tabii mutlaka yönetim kadrosu olmak zorunda değil ama burada belli bir yetkimiz var yani bizim. Yani bir noktada bize danışılıyor diyelim ki. Yani burada hem cesaret verici hem de destekleyici olmamız gerektiği yönünde bir tavsiyesi vardır değnek kraliçesinin. Yani bu şekilde karşınızdaki kişinin potansiyelinin ortaya çıkmasını sağlayacaksınız. Yani ona siz destek olacaksınız. Bunun güzel sonuçları olacak. Dolayısıyla yani burada belki de hani tüm sorumlulukları, sorumlulukları üzerinizde toplamaya çalışmayın yani. Her şey sizi de e, olsun bitsin demeyin. Yani burada mutlaka çevrenizde demek ki bu konuda destekleyici olmanız gerek, e, destekleyici olmanız gerektirecek, buna ihtiyaç duyan kişiler olabilir. O yüzden bu tavrınız çok daha olumlu netice verecek diyor. Gelelim sonraki karta. Burada da açıkta olan, yani görünür nitelikte olan, belki de sizin planlarınızda olan, fark etmenizin kolay olduğu konu nedir? Onunla ilgili olacak. Ay kartını görüyoruz. Bakın şimdi burada bir isteğiniz var sizin ama bir korkunuzla yüzleşmek istemediğiniz için o isteğinizden kaçıyorsunuz. Ama burada tabii ki ay kartı hani kaçamazsınız da diyor. Yani siz bir sürü plan yapıyorsunuz aklınızda belki de. Hani sırf o korkunuzla yüzleşmemek için nasıl kaçabilirim acaba, nasıl vazgeçebilirim acaba diye düşünüyorsunuz ama Ee, sonuç olarak burada eninde sonunda bu iki kulenin arasından siz geçeceksiniz diyor. Yani bu konuyla yüzleşeceksiniz. Sizi korkutan şeyle burun buruna geleceksiniz ama merak etmeyin. Ee, burada korktuğunuz gibi olmayacak çünkü karanlık kartlardan biri, yani görüyorum diye düşündüğünüz şeyler aslında sizin e, yanlış gördüğünüz şeyler. Gölgeleri görüyorsunuz mesela, büyük büyük görüyorsunuz onları. Halbuki e, yüzleştiğinizde öyle olmadığını fark edeceksiniz ve hatta orada belki de sizi mutlu edecek ya da başarılı e, yapacak bir fırsatla da karşılaşabilirsiniz. Orada sizi bekliyor olabilir, akışta kalın diyor Ay kartı. Gelelim sonuç kartına. Burada da acaba bu konu nereye doğru gidiyor onu görmüş olacağız. Mahkeme kartını görüyoruz. Şimdi bakın, mahkeme kartı, evet, yine bir yüzleşmeden bahsediyor. Ay kartında olduğu gibi bir detay almış oluyoruz burada. Uzun zamandır bir gerilim yaşıyor olabilirsiniz. Burada belki de e, bir girişimde bulunmuşsunuzdur. Bunun neticesini bekliyorsunuzdur mesela. Hani bazı şeyler olmuştur. Bunun etkisi nedir acaba karşı tarafta? Ne durumdadır acaba? Yani bunu merak ediyorsunuz belki de. Ee, ve siz iki ihtimale de hazırsınız. Yani olumlu da neticelenebilir, bu olumsuz da neticelenebilir. Her iki ihtimal hazır bir vaziyette gergin bir şekilde e, bu yüzleşmeye hazırsınız ve artık zaten kaçamazsınız diyor ikinci defa bakın. Yani bu yüzleşme olacak mutlaka. Ve eğer iyi niyetliyseniz korkmanıza gerek yok. Buradan iyi netice alacaksınız diyor. Aynı zamanda eş ruhların kartıdır elbette. Yani belki de bu olayın neticesinde birbirinize ne kadar benzer olduğunuzu fark edeceksiniz. Ee, yani uyumlu olmanın da ötesinde e, e, burada bir enerjinin e, birbirine çok e, benzer olduğu, tıpatıp aynıymışız gibi hissettiğimiz bir zamanı ifade ediyor. Partnerinizle de ilgili olabilir ama öyle olmak zorunda değil. Kupa onlusunda bahsettiğim gibi arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınızla ilgili bir konu da olabilir bu. Dolayısıyla burada hani sizin ufkunuzu açan, size yeni kapılar açan güzel bir tecrübede yaşama ihtimaliniz var diyebiliriz. Aa, tabii burada sır kartını unutmayalım. Şimdi Azize'nin sırrında tabii son kart eğer ki büyük arkanalardan biri ise o zaman e, e, size bir e, bu konuyla ilgili bir sır verilmiş olacak. Yani kilit nokta belki de, ama küçük arkanalardan biri çıkmışsa e, o zaman e, yani bu konudaki e, o önemli detay sizinle paylaşılmamış olacak bir sebepten. E, belki hazır değilsiniz hani bunu duymaya ya da e, biraz daha zamanın geçmesi gerekiyor ki e, o hamleyi yapabilin ya da artık siz elinizden geleni yapmışsınızdır. E, sizin yapabileceğiniz bir şey yoktur. O manaya da geliyor olabilir. Aziz kartı çıktı. Evet, şimdi burada bakın.
Belki de bir erkek, e, maneviyatı güçlü, bir şeylere yürekten inanmış, bunları coşkuyla savunan bir erkek belki de e, sizin kafanızdaki soru işaretlerine bir cevap bulabilir ve siz hiç tahmin etmezsiniz. Yani bu insan da e, yani benimle ilgisi yok ki, yani benim e, kafamdaki soru işaretine nasıl cevap bulacak dersiniz ama öyle demeyin diyor Aziz kartı ve hatta bunu biraz daha genişletin. Bugünlerde karşınıza kim çıkarsa çıksın can kulağıyla dinleyin ve de hevesli bir öğrenci gibi acaba kimden ne öğrenebilirim diyerek hani size sanki bir mesaj veriliyormuş e, algısıyla onları dinlerseniz eğer e, burada bir derinleşme fırsatı elde edeceksiniz diyor. Hani burada aradığınız şey her neyse, e, mesela ilişkilerinizin daha iyiye gitmesiyle ilgiliyse hani burada aranızdaki ilişkinin derinleşeceğini ifade ediyor. Yani hani gözünüzün önünden bir perde kalkmış gibi hissedebilirsiniz ya da bir konuyu araştırıyorsunuzdur mesela. Hani bu konuda daha derinleşirsiniz. Ee, yüzeysel kalmaz yani o oradan artık daha derinlere inmeye başlarsınız. Ama burada işte yeni yeni e, yenilikçi olun e, ya da işte burada öğrenmeye açık olun, prensiplerinize de bağlı kalın. Yani bu üçü arasında güzel bir denge e, tutturmalısınız ki e, bu fırsatı değerlendirebilir. Ama bugünlerde algınızın e, tamamen açık olması ve önyargılı, sabit fikirli olmamanız gerektiğini söylüyor Aziz kartı. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.